Merhabalar herkese. Bugün sizlere çok amaçlı kullanabileceğiniz bir model göstereceğim. Bol zincirli bir model. Neredeyse sadece zincirden oluşuyor gibi. Şimdi şu boyutta bir zincir çektim ben. Tabii siz ne yapacaksanız ona göre çekiyorsunuz. Dantel ipliği kullanıyorum. Altın Başak Maxi 11 numara tığım, 1.05 milim tığım numarası. Şimdi modeli gördükten sonra tabii karar verebilirsiniz neler yapacağınızı. Kalın iplerle şal, atkı gibi şeyler de yapabilirsiniz. Yelek, bluz tarzı şeyler de yapabilirsiniz. Dantel ipiyle de yine sehpa örtüsü, masaörtüsü, runner gibi modeller yapabilirsiniz. Şimdi şu kadar bir zincir çektim. Siz de ne yapacaksanız ona göre çekiyorsunuz. Sonra son zincirden sonra, yani boyutunu ayarladıktan sonra şuradan 7 tane zincir çekiyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tığın başını iki kez doluyoruz. Şurayı tuttum bakın. 7 tane zincir çektim. Bu tuttuğum yere zincirin içine batarak bir tane dörtlü trabzan yapıyorum. Yani 4 defa da çekiyorum. 2, 3, 4 defa da çekiyorum. Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz. 3 zincir ve 5 tane zincir sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5.'ye batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, pardon 6.'ya batıyoruz. 5 zincir saydım. 6.'ya batıyorum. Şu şekilde 3 tane zincir çektik. 6. zincire battım. Şimdi tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Tığın başını 2 kez doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincirin içine batıyorum. Bir tane tekrar dörtlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 defa da çektim. Şurada 7 zincirle döndük. 7 tane zincir çektik. Zincirimizin dibine battık. 3 zincirle altta 5 zincir atlayarak bir sık iğne yaptık. Tekrar 3 zincir çektik. Yine 5 zincir atladık. Buraya bir tane dörtlü trabzan yaptık. Şimdi 5 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5. Şimdi bu zincirin üzerine kurduktan sonra gerisi gayet kolay gelecek. Tığın başını 2 kere doluyoruz. Bu trabzan yaptığımız yere, aynı yere, aynı zincirin içine bir kez daha batıyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. Dörtlü trabzan. Bir V oluşturdum bakın.
Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Şimdi tekrar 3 zincir, 3 zincir, alttan 5 tane zincir sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya batıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Tığın başını 2 doluyoruz. Yine alttan 5 tane zincir sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 batıyoruz. Gerdirirse 5'e de batabilirsiniz. O hiç önemli değil. Şöyle gördüğünüz gibi düzgün duruyor. <clears throat> Pardon. Şimdi bir tane daha V yapacağız. 5 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığın başını iki kez doluyoruz. Aynı yere, aynı zincirin içine tekrar batıyoruz. Bir trabzan daha. Şöyle bir V yapıyoruz. 3 zincirle bir sık iğne. Tekrar 3 zincirle bir V daha yapıyoruz. Altlarda atladığımız zincir sayısı hep 5. Şimdi tekrar 3 zincir. Pardon, tığ dolamıyoruz şimdi. Sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir sık iğne. Tekrar 1, 2, 3 zincir. Şimdi tığın başını 2 doluyoruz. V yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincirin içine giriyorum. Bir trabzan. Dediğim gibi 6 kurduktan sonra üzerinde hiçbir şey yok. 2, 3, 4, 5. Bir trabzan yaptım. 5 zincir. Tekrar 2 doladık. Aynı zincire tekrar batıyoruz. Bir V daha yaptık. Şimdi yine 3 zincir. Yine zincirimizi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Şimdi iki kez doladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincir. Buraya bir trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 doladık. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Tekrar bir V yaptık. 1, 2, 3 bu şekilde devam ediyoruz zincirin sonuna kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincire. Şimdi bir sık iğne.
Tekrar 1 2 3 zincir. Şimdi 2 doluyoruz. 1 2 3 4 5 6 zincirin içine giriyoruz. Bir trabzan. 1 2 3 4 5 zincir. 2 doladık. Tekrar aynı zincire bir trabzan daha. Yine bir V yaptık. Bu şekilde bir tane V, aralarda 3 zincirle bir sık iğne. Zincir sonuna kadar devam ediyoruz. Evet, V'mizi yaptık. Şimdi 3 tane zincir. 1 2 3 4 5 6'ya batıyoruz. Dediğim gibi şöyle tutarsanız eğer 6 zincir denk geldi. Hani zinciriniz çok bol olabilir ya da sıkı olabilir. Gerdirmeyecek şekilde 5. zincire de batabilirsiniz. 6'ya da batabilirsiniz. Bunu ayarlayabilirsiniz. Tekrar 3 zincir, 2 doladık. Şimdi bir V daha yapacağız. 1 2 3 4 5 6. Bir tane daha V yapıyoruz. Bir trabzan, dörtlü trabzanlarımız hep. 5 tane zincir çekiyoruz. Her trabzandan sonra bir tane daha aynı yere batarak bir trabzan daha yapıyoruz. Şimdi yine 1 2 3 zincir. Evet, burada bitirelim. Bitiş şekli şöyle olacak aslında. Zincirim kalmadı. Şimdi 3 zincir sık iğne yapamayacağım. Şöyle yapalım. Yani bitişi siz de bu şekilde ayarlayın. Bir tane V trabzanı yaptık. Normalde 5 zincir çekip aynı yere batarak bir V yapıyorduk. Şimdi burada bitireceğim. 2 tane zincir çekiyorum. Tığın başını 2 kez doluyorum. Aynı yere batıyorum. Bu sefer sadece arada 2 zincir çektim. 5 tane değil. Çünkü buradan dönüyoruz. Kenar kısmımız bu şekilde. Şurayı sonra sökebilirsiniz. Onun için zincir biraz fazla çekmenizde fayda var. Çünkü buradan sökebilirsiniz. Eksik kaldığı zaman tekrar ip takıp devam etmek olmuyor. Evet, şu kadar bir parçayı ördük. Şimdi buradan geri döneceğiz. Dönüşümüz şu şekilde. Şimdi 4 tane zincir çekiyoruz buradan. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Dönüyoruz.
Tığın başını iki defa doluyoruz. Şimdi direkt geliyoruz buradaki sık iğne yaptığımız yer. Her sık iğne yaptığımız yerin üzerine tekrar şu şekilde V yapacağız. Burayı atlıyoruz. Tığı 2 doladım. Sık iğnenin üzerine batıyorum. 1, 2, 3, 4 de çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. V'lerin arası hep 5 zincir. Tekrar 2 doladık. Aynı sık iğnenin üzerine bir kez daha batıyoruz. Tekrar bir trabzan daha yapıyoruz. Bu şekilde döndük. Şimdi yine 3 zincir, mantık aynı. Altta yaptığımızın aynısını yapacağız. Şimdi buradaki V'lerin ortasına batarak sık iğne yapıyoruz. İster boşluğa batın, ister zincirin içine batın, hiç fark etmez. Boşluğa batıyorum. Şöyle sıkıca yaparsak kaymaz. Tekrar 3 zincir. Şimdi yine burada bakın bir sık iğnemiz var. 2 defa doluyoruz. Sık iğnenin ortasına batıyoruz. Bir trabzan. Tekrar 5 zincir. 2 kez doladık. Aynı sık iğneye bir kez daha batıyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. Yine bir V bir sık iğne şeklinde altta yaptığımız V'lerin üzerine sık iğne olarak batıyoruz. Sık iğnelerin üzerine de V şeklini yapıyoruz. Yani V dediğim iki tane dörtlü trabzan, arada 5 zincir olan. Şimdi 3 zincir tekrar geliyoruz, alttaki V'nin içine giriyoruz. Pardon, sık iğne ile birleştirdik. 1 2 3 zincir. Şimdi 2 doladık. Geldik sık iğnenin içine batıyoruz. Bir tane trabzan. 1 2 3 4 5 zincir. Tekrar 2 doladık. Aynı sık iğnenin içine tekrar giriyoruz. Bir trabzan daha. Evet, şimdi pek bir şey belli olmuyor ama biraz tabii öreceğiz. Daha güzel görünecek. 3 zincir. Geliyoruz alttaki V'nin içine sık iğne ile birleştirdik. Tekrar 1 2 3 zincir. 2 doluyoruz. Sık iğnenin üzerine geçiyoruz direkt. Bir trabzan. 1 2 3 4 5 zincir. 2 doladık. Tekrar aynı sık iğneye bir trabzan daha. Şimdi 1 2 3 zincir. Alttaki V'nin içine giriyoruz. Bir sık iğne. 1 2 3 zincir. 2 doladık. Tekrar geliyoruz sık iğneye.
Bir trabzan, 5 tane zincir, tekrar 2 doladık. Bir trabzan daha. 1 2 3 zincir. Yine sık iğne yapıyoruz. V'nin içine girerek kapattık. Tekrar 3 zincir, 2 doladık. Şimdi sona geldik. Burada da bir sık iğnemiz var. Sık iğnenin ortasına V yapıyoruz. 5 tane zincir. Aynı yere tekrar batıyorum. Evet, şurada 7 zincirle dönmüştük hatırlarsanız. Şimdi 1 2 3 zincir çekiyoruz. Şurayı şöyle boşluk olarak düşünün. 1 2 3 sayıyorum. Tığın başını dolamadan buraya batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Evet. Şimdi tekrar 7 tane zincir çekerek geri dönüyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Dönüyoruz. Zincirimizin dibine bir trabzan yapacağız. 2 kere doluyorum. Dönerken yaptığımız sık iğnenin içine batarak bir tane dörtlü trabzan yapıyorum. Şimdi 3 tane zincir. Evet, sırada V'miz var. Bakın şuradaki. Şöyle netliği ayarlayamadım. Evet, buradaki V'nin içine giriyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Yine şeklimiz aynı. Alttaki V'lerin üzerine sık iğne, sık iğnelerin üzerine V. 1 2 3 zincir. 2 kez doladık. Geliyoruz şimdi sık iğnenin üzerine batıyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz önce 4 de çekerek. 1 2 3 4 zincir, pardon 5 zincir, 2 doladık. Aynı yere tekrar batıyorum. 1 ve şimdi 1 2 3 zincir. Geliyoruz, sırada V var. Şu boşluklara hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece V'ler ve sık iğnelerin üzerine çalışıyoruz. V'nin içine girdik. Sık iğne ile birleştirdik. 1 2 3 zincir. 2 doladık. Tekrar sık iğneye geldik. Aslında çok çabuk üreyen bir model. Çok da hızlı gidiyor.
Umarım beğenirsiniz sizler de. Tekrar sık iğneye bir V, 1 2 3 zincir, boşluğun içine giriyoruz. Kapattık. 1 2 3 zincir, boşluk dediğim V yani. <clears throat> 2 doladık. Şimdi sırada sık iğnemiz var. Onun içine giriyoruz. Bir tane dörtlü trabzan. 1 2 3 4 5 zincir, 2 doladık. Tekrar aynı yere giriyorum ve bir V yapıyoruz. Tekrar 3 zincir. Şimdi alttaki V'nin içine girdik. Kapattık. 1 2 3 zincir, 2 doladık. Tekrar sık iğnenin üzerine geldik. Birinci trabzan, 1 2 3 4 5 zincir. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir trabzan daha. 1 2 3 zincir, tekrar V'nin içine bir sık iğne. 1 2 3 zincir, 2 doladık. Yine sık iğnenin içine geldik. 1 2 3 4 5, 2 doladık. Aynı sık iğneye tekrar batıyoruz. Bir V daha. Evet, 3 zincir, V'ye battık sık iğne ile. 1 2 3 zincir, tekrar. Evet, şimdi kenara geldik. Yani burası önemli, sadece karıştırmamamız gerekiyor. 2 doladık. Hemen şuraya batıyoruz. 1 3 4 de çıktık. Trabzanımızı yaptık. Şimdi 2 zincir çekiyoruz. 2 doladık. Tekrar aynı yere batıyorum. Bir tane daha dörtlü trabzan yapıyorum. Ve 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Ve hemen V yaparak başlıyoruz. Şimdi buranın üzerine hiçbir şey yapmıyoruz. Altta da aynı şekilde yaptık. 2 kez doluyoruz. Sık iğnenin üzerine geliyoruz. V yapıyoruz. Şurayı sık iğne olarak düşünün. Dönüyormuş gibi. 1 2 3 4 5 zincir, 2 doladık. Aynı yere tekrar. Yani mantık aynı. Aynı şekilde ilerliyor. Sadece kenar dönüşlerimize dikkat edelim. Yeter şuranın düz çıkması için. Şimdi yine 3 zincir, alttaki V'nin içine, yine her V'nin içine bir sık iğne, her sık iğnenin üzerine bir tane V yaparak ilerliyoruz. Bir trabzan, 1 2 3 4 5 zincir, tekrar 2 doladık. Aynı yere battık. 1 V. Evet, model biraz daha sanırım kendini göstermeye başladı. Böyle karışık gibi görünse de <clears throat> örmesi oldukça kolay. Zincirin üzerine bir kez kurduğunuz zaman üst kısımları çok kolay ilerliyor. Evet, 3 zincir, 2 doladık. Sık iğnenin üzerine geldik ve yapacağız tekrar. 5 zincir, aynı yere batıyorum ve bir trabzan. Şimdi 1 2 3 zincir geliyoruz V'nin içine sık iğne ile birleştirdik. 1 2 3 zincir, 2 doladık. Şimdi sırada sık iğnemiz var. Demek ki buraya bir V yapıyoruz. 1 2 3 4 5. V'lerin arası hep 5 zincir. Aynı yere batıyorum tekrar. Şekil olarak V'ye benzetiyorum. O yüzden V diyorum. Ben sanırım daha anlaşılır oluyordur. Evet. Şimdi yine gelelim diğer ucumuza. 3 zincir, bir sık iğne, tekrar 3 zincir, 2 doladık. Sık iğnenin içine girdik. Bir tane dörtlü trabzan, 3 4 5 zincir, tekrar 2 doladık. Aynı sık iğneye tekrar girdik. Bir V daha. Şimdi 3 zincir, V'nin içine girdik. Sık iğnemizi yaptık. Tekrar 3 zincir, 2 doladık. Sık iğnenin üzerine geldik. 1 2 3 4 5 zincir, aynı yere tekrar batıyorum. Bir V yapıyorum. Şimdi şurada en son V'den sonra bir sık iğne yapıyoruz. Bakın burada da aynı şekilde yapacağız. V yaptık. 3 tane zincir çekiyoruz. Geliyoruz burada 1 2 3 3 sayalım. Buraya bir sık iğne ile birleştiriyoruz. Şimdi 7 zincirle dönüyoruz. Yani 4 zincir kenar için, <clears throat> 3 zincir de bu tarafa geçmek için. 1 2 3 4 5 6 7. Tabi bu zincir sayıları gergin olur. Ne bileyim içe kıvrılır. 7 değil 8 de yapabilirsiniz. Onu ayarlayabilirsiniz yine elinizde. Bu şekilde düzgün duruyor 7 zincir. Şimdi tekrar 2 doluyoruz. Hemen dibine sık iğne yaptığımız yere bir kez batarak Dörtlü trabzan yapıyoruz. Şimdi 1, 2, 3. Sırada V var çünkü buraya sık iğne yapmamız lazım. Geldik, bir tane sık iğne yaptık. Tekrar 1, 2, 3 zincir. Şimdi sırada sık iğnemiz var. Demek ki buraya 2 kere doluyoruz. V yapmamız lazım. Onun için önce bir tane dörtlü trabzan yapıyoruz. 5 tane zincir çekiyoruz. Tekrar 2 doladık. Aynı sık iğnenin içine tekrar batıyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir. Şimdi V'miz bitti. Sık iğne V'nin üzerine içine giriyorum. Alttaki V'nin bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir. 2 doladık. Tekrar sık iğnenin içine geliyoruz. Bir V yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 2 doladık. Aynı yere tekrar batıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar hiçbir farklılık yok. Üst kısımları da aynı şekilde örerek devam edebilirsiniz. 2 doladık. 1 V. 1, 2, 3, 4, 5. 2 doladık. Tekrar 1 V. Şimdi kapak resimde göreceksiniz biraz daha büyümüş halini, modelin daha iyi gösterilmiş halini. Sanırım bundan sonrasında da zaten daha uzun örmeme gerek yok. Çünkü aynı şekilde gidiyor. Zincirin üzerine, en alttaki zincirin üzerine düzgün kurduktan sonra üst kısımda hiçbir değişiklik yok. Sadece dönüşlerde kenarlara dikkat edelim. O da zaten birkaç sıra gittiğinizde nasıl gitmeniz gerektiğini görüyor olacaksınız. Evet, şu başa kadar gelelim. 5 zincir, tekrar bir V, 1, 2, 3 zincir, bir sık iğne. Şurası zaten kendini gösteriyor bakın. Bir sık iğne yaptım. 3 zincir. Burada V yapmam lazım. <clears throat> Şimdi 2 doluyorum. Geliyorum hemen şu birleşim noktasına batıyorum. Bir tane trabzan yaptık.
2 zincir, 2 doladık. Aynı yere bir kez daha batıyoruz ve bitiriyoruz. Şimdi sık iğne yaptık. V yapmamız lazım. Ama buradaki V'de tek fark, arada 2 zincir çekiyorum. Şuradaki 5 tane çekmiyorum. Şimdi tekrar buradan dönüşümüzde şöyle yine aynı 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Buranın üzerine hiçbir işlem yapmadan tığı iki kez dolayıp direkt geliyoruz, sık iğnenin üzerine batıyoruz. Alt sıralarda da aynı işlemi yapmıştık zaten. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz şimdi ve V'mizi tamamladık. Evet, bu şekilde sanırım daha fazla örmeme gerek yok. Çünkü aynı, dediğim gibi aynı şekilde örerek devam ediyoruz. Biraz tabii ütülediğimizde daha güzel duracak. Bunu farklı iplerle, ebruli iplerle, şal olarak, işte atkı olarak, fular olarak daha farklı iplerle yapabilirsiniz. Çok kolay bir model. Gayet güzel ilerliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar bölümünden yazabilirsiniz. Teşekkürler izlediğiniz için. Şimdilik hoşça kalın.